Çok geniş bir statüsü ve büyük bir gücü olan bir insan kendini kaybedip bu gücün kölesi mi olur? Yoksa bu gücü iyiye kullanmasının bir ihtimali var mıdır? Güç insanı her zaman kötü biri mi yapar? Cevap evetse biz o zaman yalnızca yeterince gücümüz olmadığı için mi iyi insanlarız? Ufak bir not, bu podcast hastayken çekilmiştir. O yüzden lütfen sesimin kusuruna bakmayın. Herkese merhaba, Patlamış Mısırlı Fikirler podcast'ine hoş geldiniz. Bugün dediğim gibi güç kavramı hakkında konuşacağım. Güç özünde insanları etkileyip kontrol edebilme yetisi. Bu güç de genellikle para, karizma, otorite, statü gibi kavramlar sonucunda geliyor. Ve güç öyle bir şey ki açıkçası beni korkutuyor. Çünkü kötüye kullanılmayacağının hiçbir zaman garantisi yok. Bunun nedenine de zaten birazdan geleceğim. Yani öyle insanlar var ki bu güç ellerine geçtiğinde bir anda etraflarındaki herkesi bir araç olarak görmeye başlıyorlar. Emirler yağdırmaktan zevk almaya başlıyorlar. İnsanları manipüle etmekten hoşlanır hale geliyorlar. Doğal olarak gerçekten de büyük bir etken, yıkıcı bir etken. Ve bunların hepsinin de herhalde nedeni ego tatmini. Başkaları tarafından saygı duyulan, sözü dinlenen birisi olduğunu hissetmek, bunu daha çok hissetmek istemesine de sebep oluyor insanın. Bu da bu gücü bırakmamak için insanı insanlıktan çıkartabiliyor. Yani şöyle söyleyelim, mesela bu şekilde büyük bir güce erişmiş bir insanın o gücü bir anda kaybettiğini hayal edin. Herhalde yaşamak için artık bir sebebi kalmadığını falan düşünecek. Çünkü zamanında sahip olduğu güç onu o kadar sarhoş etmişti ki artık ona sahip olmaması demek yaşaması için hiçbir amacında kalmadığı anlamına geliyor. Zaten gücün psikolojisi de bu şekilde işliyor. Yani bir uyuşturucu gibi çalışıyor güç. Ödüller sistemi oluşturuyor beyinde ve daha çok güce sahip olan insan hep daha fazlasını da istemeye başlıyor. Aynı zamanda gücü kaybetmenin korkusu kazanmanın verdiği mutluluktan çok daha güçlü. Bu ne kadar enteresan bir şey değil mi? Yani siz aslında gücü kazanmak için savaşmıyorsunuz. Yani başta bunun için savaşıyorsunuz belki ama güce eriştiğinizde artık gücü kazanmak için değil, onu kaybetmemek için savaşıyorsunuz. Yani bu verdiğiniz savaş doğal olarak sizi normalde yapmayacağınız şeyler yaptırabiliyor, bu kaybetme korkusu. Tabii ki bunu hepimiz gözlemliyoruz. Yani daha çok güce sahip olan insanlar genellikle daha bencil oluyorlar. Bir de gücün paradoksu dediğimiz bir şey daha var. Yani insanlar gücü elde ettikçe Başta gücü yokken sevmediği insanlar gibi davranmaya başlıyor. Ne kadar enteresan bir çelişki. Yani başta diyorsunuz ki ya bu insanlar da ne kadar çıkarcı, bencil, başkalarını düşünmeyen insanlar diyorsunuz. Belki de ağza hiç alınmayacak laflar ediyorsunuz bu insanlara karşı. Ama gücü elde ettiğiniz anda siz de o insanlar gibi olmaya, siz de o insanlara dönüşmeye başlıyorsunuz. Ve bunun farkında bile değilsiniz çoğu zaman. O yüzden de hayatta büyük konuşmamak <laughs> lazım yani. Çünkü büyük ihtimalle o güç sahibi insanlar da en başta böyle söylüyorlardı. Ben bunlar gibi olmam diyorlardı ama güç öyle bir şey ki inanılmaz bir zehirleyici ve insanı gerçekten de kendi kontrolünden çıkartabiliyor. İradesini kaybetmesine sebep olabiliyor. Çok çılgın kötü şeyler yapmasına sebep olabiliyor. Bu saydıklarım, söylediklerimin hepsine herhalde bence konuşurken bile aklınıza gelmiş olabilir. The Wolf of Wall Street filminin örneğini vermek zorunda hissediyorum burada kendimi. Filmi zaten bilen biliyordur, bilmeyenler için de ana karakterimiz Jordan çok hırslı bir insan. Ama ilk başta tanıdığımız Jordan gayet normal, hani hırslı bir iş adamı diyebileceğimiz bir insan. Kötü bir insan demezsiniz bence. <laughs> Ve daha sonrasında Wall Street borsasında işe giriyor. Orada çalışan insanların ne kadar kendisinden farklı değişik karakterde olduğunu görüyor. Onların yaptığı alışkanlıkları görüyor ve hiç tasvip de etmiyor. Hırs gözlerini bürümüş olarak görebiliriz bu insanları. O da öyle görüyor ve bu insanlardan kendini uzak tutuyor en başlarda. Fakat sonrasında inanılmaz hırslanıyor. Hayatında tabii ki değişik şeyler de oluyor bunun beraberinde ve aynı onlara benzemeye başlıyor. Önünde çıkan her engeli kırmaya, yıkmaya hazır, çok hırslı ve çok da güç sahibi, aynı zamanda da para, statü sahibi bir insana dönüşüyor. Bana sorarsanız bu hikaye Jordan'ın çöküşünü anlatıyor. Yani insanlığının yerle bir oluşunu anlatıyor. Fakat bunu birisi, başarı yolunda her şey mübahtır şeklinde gören birisi bu hikayeyi Jordan'ın başarı hikayesi olarak da görebilir. Ama tabii ki ben o insanın etik değerlerini sorgularım. O yüzden bu filmi izlemenizi de izlemediyseniz tavsiye ediyorum. Filmin sonunda da bu arada bu gücün çok büyük bir kısmını kaybetmesine rağmen, 20 yıl boyunca hapiste kalmasına rağmen hapisten çıktıktan sonra insanlara hala da satışı öğretmeye devam ediyor. Bu çok ilginç çünkü gücün ne kadar da ele geçirici bir şey olduğunu çok iyi anlatıyor. Bu meslek yüzünden, bu hayat tarzı yüzünden her şeyini kaybetti. Hapis yattı bunun için. Eşi ve çocuğu sırf bu yüzden hayatından çıktı. Hiçbir şey kalmadı adamın. Ama güç onun için o kadar kıymetli ve o kadar sarhoş edici bir şey ki onsuz yapamıyor. Hayatını mahvettiren o güce O dinlenme, saygı duyulma arzusuna ve belki de insanları yerme isteğine engel olamıyor ve o şekilde yaşamaya devam ediyor. Bu az önceki anlattıklarımla çok büyük bir şekilde bağdaşan bir karakter tabii ki. Fakat herkes mi güce sahip olduğunda bunu bu kadar kötüye kullanır? Başta sorduğum soruya dönüyorum burada. Herkese mi bu şekilde güç versek biz bir anda kötü insanlar oluruz? Yani sırf gücümüz olmadığı için mi şu anda yine tırnak içinde iyi insanlarız? Cevabı tabii ki sizlere bırakıyorum ama buna hayır dedirtecek bir örneğim daha var. Biraz umut verecek bir örneğim daha var. Burada da başka bir film devreye girecek. Schindler's List. İkinci Dünya Savaşı'nda ele alınan bir film bu. Oskar Schindler Yahudileri kendi iş yerinde fabrikasına çalıştırmaya başlıyor. Çok büyütüyor işini ve gerçekten de çok başarılı bir iş adamı haline geliyor. Burada Jordan'la kıyaslayabiliriz kendisini. O da büyük paralara sahip oluyor. O da büyük bir güce, otoriteye sahip oluyor. Hem de bu otoritesini, bu gücünü kullanabileceği İkinci Dünya Savaşı sırasında bu gücü yansıtabileceği Yahudileri çalıştırıyor. Yani o zaman zaten Yahudilere saygı duyulmayan bir yerde yaşıyor. Yani çok rahat Jordan'ın yaptığı gibi insanlara kötü ve kaba davranıp onları manipüle etme, hatta şiddet uygulama şansına sahip. Kimse bir şey demez. Çünkü zaten Yahudilere maalesef ki o dönemde böyle davranılıyordu ve bu normaldi. Ama Schindler böyle bir şey yapmıyor. Merhametli bir insan ve aslında bütün bu Yahudileri istihdam sağlıyor ve çok fazla Yahudinin de hayatını kurtarıyor. Bu gerçek bir insan ve gerçek bir hikaye bu arada. Sonunda da hatta daha fazla insanı kurtarabilirdim şeklinde bir üzüntüye kaptırıyor kendini. Halbuki sayısı 1000'i aşkın Yahudi'yi katliamdan kurtaran büyük bir kahraman aslında kendisi. O yüzden baktığımızda umut tamamen bitmiş değil tabii ki. Ki bu da gerçek bir hikaye olduğu için buna daha çok itimat edelim. İnsanların tabii ki gücü elde ettiklerinde kötüye kullanmayacağını, o güç ve ihtirasla birlikte büyük bir hırsa kaptırmayacaklarını umalım kendilerini. Tabii en başta anlattığım gücün psikolojisinin bizi ne kadar etkilediği, kafa yapımızı ne kadar bozduğundan bahsettik. O yüzden buna inanmak bazen zor olabilir. Yani gücü verdiğimiz insanların eline bize iyi bir şeyler yap diye güç verdiğimiz insanların sonunda bizi ezdiklerini görmek hiçbir zaman mutluluk verici bir şey değil. Bunları gördükçe de tabii ki böyle insanların varlığını yadsıyamıyoruz ve sanki böyle insanlar çoğunlukta gibi görüyoruz. Ama umarım böyle değildir. Umarım bizim en azından kendi ellerimizle gücü teslim ettiğimiz insanlar varsa onlar bizim için En iyisini yapmaya çalışıyordur diye umalım. Bunu her şekilde, her yer için düşünebilirsiniz. Ama bir insanın gücü iyiye kullanması, başkalarının faydasına kullanması kendisinin elinde olan bir şey. Kötüye kullanmayı seçiyorsa da tabii ki yine kendi elinde. O yüzden umalım ki herkes Schindler gibi olsun, Jordan gibi olmasın. Kimse Jordan gibi yenilmez olduğunu zannedip gücünü teslim etmekten korkmasın. Geri adım atmaktan çekinmesin kimse. Çünkü aksine asıl güç bir şeylere zarar verdiğimizi fark ettiğimizde durabilmek ve yerimize daha iyilerinin geçebileceğini ve geçmesini kabullenmek ve istemekten geçiyor. Schindler da başta belki de birazcık bencilce yaklaştı. Para için, refah için. Ama bu elde ettiği paranın ve refahın gözünü döndürmesine, gözünü boyamasına ve onu insanlıktan çıkarmasına müsaade etmedi. Dirayetli oldu, iradeli oldu. Bu gücün iyiye kullanılabileceğini fark ettiğinde bu şekilde kullanmayı seçti. O yüzden dediğim gibi Schindler bence çok önemli bir figür. Hepimiz de ondan biraz feyz almalıyız diye düşünüyorum. Birazcık yarım yamalak bir kafayla çekilmiş bir bölümdü açıkçası. Malum insan hastayken bazen cümle kurmakta ve düşünmekte bile zorlanıyor. O yüzden ona rağmen umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.